Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti. Evet arkadaşlar, muhteşem romantik görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Bir dergi çekiminden olan muhteşem bir kareni sizler için paylaşmaktayım. Hanker çiftini bu kadar sımsıcak ve çok romantik hiç görmemiştiniz. Muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, dizi çiftimizden gelen esrarengiz görüntüleri, birliktelik, beraberlik, aşk dolu, huzur dolu ve muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Çünkü beğenmemek mümkün değil. Hanker çifti birbirinden güzel karelerini paylaşmaya devam ediyorlar. Fanları tarafından her zaman çok seviliyorlar.